Şimdi koçum ben geçici olarak dükkanın başına geldim, tamam mı? Ama yapacağım atılımlarla en kısa zamanda dükkanın sahibi ben olacağım İnşallah. Fakat benim çok iyi bir yardımcıya ihtiyacım var Ulvi.
Elimizden ne geliyorsa yaparız Cevo. Ben hazırım.
Sen şimdi bana iş başvurusundan bulundun.
Yani.
Yani. Çok iyi lan. O zaman ben şimdi seni mülakata alıyorum. Soruyorum.
Abi ne mülakatı ya? Ayıp ediyorsun ama ha. Sen beni tanımıyor musun abi?
Lan Real Mardin yetersiz yetersiz konuşma. Ben bu müesseseye prensip getirdim. Büyüyelim diye. Hadi çabuk cevabını ver de işin başına geçelim. Birkaç sene sonra kendini nerede görüyorsun?
Askerde. Tecrit bitecek, gideceğiz askere Cevo.
Lan dipçik, ben sana bunu mu soruyorum? Kariyer olarak kendini nerede görüyorsun?
Ya öyle desene Cevo o zaman. Onbaşı olursam öper başıma koyarım.
Allah belanı vermesin Ulvi. Tamam bak. Bir soru daha soruyorum ama adam akıllı cevap ver bana, tamam mı? Risk nedir lan?
Risk.
Ha, risk. Risk.
Şükufe.
Şükufe mi? Evet, durup dururken şükufe demen senin için bir risk arz ediyor.
Abi şükufe.
Ya etme eyleme bir tanem Şükufem. Ne demek ilişkimize bir ara verelim ya? Şiir yüzünden mi? Vallahi ben yazmadım şiiri. Bak Müfit denen bu mal yazdı.
Bilal, bunu da anlamayacak ne var? Bir süre görüşmeyeceğiz işte.
Ya Allah! Ya neden görüşmeyeceğiz? Niçin görüşmeyeceğiz? Nerede görüşmeyeceğiz? Bari onu söyle.
Öf Bilal, yeter ama ha. İlişkimize bir süre ara vereceğiz. Hepsi bu kadar. Daha da bu konuda konuşmak istemiyorum. Yeter.
Ya tamam ara verelim. İkinci yere ne zaman başlayacağız? Bari onu söyle.
Sakın peşimden gelme Müfit. Vallahi bacaklarını kırarım ha.
Demir abi, arkadaşa bir soğuk su ver.